Bizimkinin bindiği araç Audi A8 ve biliyorsunuz, gördüğünüz gibi çiftliği var bizimkinin. Dünyanın en zengin ülkesinin papası neye biniyor? Fiyat 500'e biniyor. Bizimkiler yüzüne bakmıyor fiyatın. Bakın, Diyanet İşleri Başkanı'nın bindiği araçlara bakın arkadaşlar. Papa'nın aldığı maaş 2150 sterlin. Bizimki maşallah şatafata doymuyor. Şimdi muhtemelen buraya da gelmeyecek. Fetva vermekle meşgul. Ne diyor? Fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren Allah'tır. Fakirlik Allah'a yakın olmaktır diyor. Sayın Ali Erbaş, biraz da fakire sen yakın ol diyor. Biraz da Allah'a sen yakın ol diyoruz. Fakirlik Allah'a yakın olmak ya. Biraz da Allah'a Sayın Ali Erbaş yakın olsun. Maalesef devlet özellikle Müslümanlıkta şatafat biliyorsunuz günahtır. İslam'da günahtır. Bugün Diyanet İşleri Başkanı maalesef şatafattan, israftan hiç taviz vermiyor. Millet fakir fukara yemeğe ekmek bulamazken bizimkisi lüks araçlara biniyor. Burası da Ali Baba'nın çiftliği gördüğünüz gibi. Bir elin din adamlarına bakın, bir de buna bakın. Maalesef, maalesef Türkiye şatafatla yaşıyor.
Ben de bir şeyler söyleyeceğim.
Şatafatın içinde yaşıyor Diyanet İşleri Başkanı. Fakir fukara açlıktan ölürken Diyanet İşleri Başkanı'nın bu kadar şatafatını da kınadığımızı belirtmek istiyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii.